Herkese merhaba. Tasarruf Arenası'nda bugün 8 Mart BİM kataloğunda yer alan muhteşem hırdavat ürünlerini inceleyeceğiz. Siz de haftalık çekilişlerimize katılmak ve birçok ödülün sahibi olmak istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Unutmayın, her tasarruf bir zaferdir. İlk ürünümüz 58 parça mini tornavida seti. 349 Türk Lirası fiyatıyla reyonlarda yerini alacak. 5 metre uzunlukta makaralı kablo fiyatı 349 Türk Lirası. Polisan Aqua marka 10 kilogram iç cephe boyası fiyatı 359 Türk Lirası. Polisan Aqua marka 17,5 kilogram tavan boyası fiyatı 399 Türk Lirası. Profesyonel double step metal merdiven fiyatı 649 Türk Lirası. Silikon tabancası fiyatı 75 Türk Lirası. 10 santim parmak rulo fiyatı 29 lira 90 kuruş. Plastik cam kazıma aparatı fiyatı 35 Türk Lirası. Beşli boyacı seti 129 Türk Lirası. F280 şeffaf silikon 280 gram fiyatı 54 lira 50 kuruş. 200 ml pas sökücü sprey fiyatı 45 Türk Lirası. 300 gram ders tamir dolgusu fiyatı 59 Türk Lirası. 40 metre şeffaf koli bandı ve kesme aparatı seti 39 Türk Lirası. 2 metre uzunlukta çift taraflı silikon bant fiyatı 29 Türk Lirası. Anahtar, komitatör ve priz fiyatları 29 Türk Lirası. Sarı çizme fiyatı 179 Türk Lirası. Kurbağacık anahtar fiyatı 189 Türk Lirası. Beşli tornavida seti 124 Türk Lirası. Dokuzlu anahtar takımı fiyatı 125 Türk Lirası. Nitril kaplı örme eldiven fiyatı 29 Türk Lirası. Cırt kelepçe seti 39 Türk Lirası. Plastik çekpas fiyatı 49 Türk Lirası. Profesyonel oto fırçası fiyatı 59 Türk Lirası. Kontrol kalemi ve elektrik bandı seti 49 Türk Lirası. 200 gram ağırlıkta ahşap saplı çelik çekiç fiyatı 69 Türk Lirası. Şerit metre fiyatı 69 Türk Lirası. 18 mm profesyonel maket bıçağı fiyatı 59 Türk Lirası. Yeni çekilişimizin ilk anahtar kelimesini sizlerle paylaşıyoruz. Anahtar kelimemiz güven. Tüm anahtar kelimeleri toplamak ve çekilişe katılmak için tüm videoları izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Herkese bol şans. 3 metre lavabo açma sustası fiyatı 75 Türk Lirası. Güncel katalog ve indirimleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.